Abi selamlar. Vallahi ben Japonya'ya geleli yaklaşık bir 2 hafta falan oluyor aşağı yukarı. Bu 2 haftada sürede gezdik işte biraz. Malezya'daki parayı biraz yedik. Az kalınca da bu 5 gündür de şey yapmaya çalışıyorum. Bileklik satmaya çalışıyorum. Önce bizim oradaki köprüye gittim. Bir 2 saat falan durdum. Yani 2 saat, 2,5 saat kadar sıfırdı. Hiç satamadım. Sonra zaten akşam falan olmuştu. Üçüncü topladım. Ertesi gün kaleye gittim. Osaka Kalesi'ne. Orada da sürekli polisler, güvenlikler falan kaldırıp kaldırıp durdu. Orada da sıfır yaptım. Oradan sonra geri döndüm. İşte bu hastalandım falan, böyle bir grip mırıp gibi bir şey oldu. Hala geçmedi gerçi ama olsun. Bir gün öyle ara verdim. Sonra gittim. Nereye açtım lan? Dotonbori'ye dün gittim işte. Köprünün oraya. Orada açtım. Yarım saat falan. Gerçi yarım saat bile durmadım yani. Bileklikleri koydum. Yağmur başladı. Sonra işte az yağıyor diye toplamadım. Öyle oldu, böyle oldu. Ya toplasam bir 40 dakika falan tezgah falan açık kalmıştır. Gene sıfır sattım. <laughs> Ya bugün işte 5. gün <laughs> artık. Bugün gene gidiyorum Dotonbori'ye. Bugün de çok rüzgar var. Aksine. Yani bayağı soğuk. Böyle esince geçiyor, böyle şeyleri delip geçiyor. Tişörtü mişörtü bedenini delip arkadan geçiyor. Öyle bir esiyor. Şimdi gidiyorum işte köprünün oraya, o dayı var ya, koşan dayı. Onun orada tekrar açacağım tezgah. Vallahi satmam lazım. Bir 200 TL kadar bir param kaldı. <laughs> Aşağı yukarı. TL bazında bakarsak. Biraz yemeğim falan var. Hostelde kalıyorum, sıkıntı olmuyor da. Bugün satış günü yani, yapacağız yapacağız. Bakalım satabileceğiz mi? O arkadaşlarla falan konuştum da onlar hep satıyor mu falan dedi. Köprünün orada. Sıkıntı olmaz. Orada sat, burada sat. Gittim her yere. Açtım, polis geliyor, bir kalk diyor. Tamam diyorsun. Topluyorsun, tekrar açıyorsun. <laughs> Ekstra bir derdin tasan olmuyor yani. Şu an için o şekilde gidiyoruz. Şimdi tekrar bir açayım, kurayım. Bekleyeyim, görelim bakalım. Satabiliyoruz mu, satamıyoruz mu? Bugün satmam lazım yani. Ya sıfırı ben anlayamıyorum.
Sıfır biraz zoruma gitmeye başladı. Geçince tekrar orada açarım. Bileklik sattım yer benim de burası işte. Bu dayımızın olduğu yer. Şimdi geldim de şurada galiba televizyon kanalı falan da var. Biraz dolanayım. Ondan sonra açacak yer bakayım kendime. Kurdum abi tezgahı gene buraya. Şeyin karşısına. Bizim dayının karşısına. Dün şu Süpermen'in o taraflarda açmıştım. Şu köprünün orada. Şimdi bu karşı tarafa geldim. Orası biraz ayak altı oluyor. Bayağı bir insan fotoğraf çekilmeye geliyor. Şey olmuyor. Burası geçiş noktası en azından. Abi 5 gündür sıfır çekiyordum. 5 gündür daha yeni açtım. 5-6 dakika oluyor olmuyor. Geldi 2 tane bileklik aldılar. 1000 yen verdiler. Çok şükür bu, çok şükür bin şükür bugün de kurtardık. Lan kadını polis zannettim ya. İşte buranın da böyle bir sıkıntısı var. Sürekli polis gözlüyorsun. Görünce topluyorsun. Ben devam ediyorum burada durmaya. Abi topladım tezgahı. Kaçıyorum şeye, hostele doğru. İyice böyle boğazım falan acımaya başladı. Halsizlik iyice çökmeden yavaş yavaş gideyim. Yemek falan yerim. Takılırım, biraz dinlenirim. Ortam böyle. Aşırı kalabalık. Şurada hemen bir tane polis istasyonu var. Şu polis istasyonu. Biz de hemen buraya kuruyoruz. Pek gelmiyorlar. Gelseler de pek sıkıntı yaratmıyorlar yani. Saat 9'dan sonra da bu aralara falan kurabiliyormuşum. Ya güvenlik falan gidiyor. Mağazalar kapanıyor saat 8'den sonra. 9'da da güvenlik falan gidiyor. Ondan sonra kuruyoruz bu aralara. Yani kuruluyormuş. Henüz daha kurmadım ama kuracağım ilerleyen zamanlarda. Şu hastalık kötü oldu ya. Hem paramın bitmesine hem hastalığın denk gelmesi. Başka bir haftadan selamlar. İyileştim ben. Yani tabii ki. Aradan bir hafta falan geçti muhtemelen.
Yağmur mağmur derken daha bugün yeni güneş açtı. Dün de fırtınalar, yağmurlar vardı. Gerçi yarın da fırtına ve yağmurlar devam edecek. Ama bugün güneşi görünce tekrar bir tezgaha çıkayım dedim. Bakalım nasıl olacak. Gene aynı yere gidiyorum. Gene Dotonbori'ye gidiyorum. Köprüye. Bir açayım bakayım orada. Ha, çocuklar top oynuyor. Bakayım. Herkes sattığını söylüyor. Bir ben satamadım. Garip bir şekilde. Göreceğiz şimdi. Bugün gene açıyoruz. Biraz erkenden gidiyorum. Ya bugün aslında Kyoto'ya gidecektim. Ama gidemedim. Çünkü bayağı bir geç uyandım. Neden öyle oldu? Fikrim yok. Abi tezgahımı açtım. Buradayım. Şurada davulcumuz var. Kovacımız var. Şurada Spider-Man abimiz tekrardan burada. Şurada Asterix'le Sarılix var. Yani ne olduğuna dair en ufak fikrim yok da. Boyamışlar kendilerini. Takılıyorlar. Ben de burada bileklik satmaya çalışıyorum. Evet. Değişik ortam kalabalıklaşıyor. Devam ediyorum. Şimdiye kadar bir 4 tane falan sattım. 2000 yen. Güzel para, temiz. Genelde Güney Koreliler alıyor. Bir tane Japon teyze, bir tane Japon abimiz aldı. Onun haricinde alan eden yok. Gerçi yarı yarıya olmuş oldu. Neyse, durmaya devam. Buraya yeni bir tane Spider-Man'imiz geldi. Bir de şurada dayı var. Evet. Elinde sopayla duran, böyle plastik sopayla duruyor. O da 2 kere adamın götüne vurursan 500 yen, 5 kere vurursan 1000 yen. Değişik yani, koyarım videoyu. İlk defa gördüm adamı çalışırken, normalde oturuyordu, dilenci zannediyordum adamı. Bu Spider-Man'imiz yeni. Benim her zamanki komşum değil. Bu zenci, İtal Spider-Man. Burası da yolumun üstündeki bir tapınak. Seviyorum sürekli. Özellikle buradan geçiyorum. Şu duvarı muvarı falan filan.
Bu arada ben kovuldum. <laughs> Ne güzel köprüde satıyordum. Polis geldi. Polisi görür görmez toplamaya başladım. Hemen geldi başıma. Dedi sen Türk müsün? He dedim Türk'üm. Pasaportu istedi. Pasaportu istedi işte. Bak pasaporta bir sürü damga var falan filan. Geziyor mu dedi. He dedim geziyorum. Okey dedi. Kurma dedi buraya. Yasak dedi. Tamam dedim. Geri verdi pasaportu. Ben de topladım. Zaten biraz daha satmıştım. Bir 3000 ya falan yaptım. Yeter dedim yani ne yapayım. Daha da bokunu çıkarmanın lüzumu yok. Ama iyi gidiyordu yani. Bugün daha fazla durup akşama kadar durur orada satarım falan diyordum da. Polis hayır deyince de hani bokunu da çıkarmak istemedim. Yani 5 dakika sonra tekrar kurardım oraya. Daha önce öyle yapıyordum ama şimdi tamam abla dedim yani. <laughs> Böyle biraz etrafı dolaşıyorum. Çantayı bırakacağım. Belki bırakmam. Başka yerde açarım. Bakacağız duruma göre. Şu an ilerliyorum. Böyle her zamanki iş yolum burası benim. Hostelle iş arası. O kulenin o tarafa giderim belki. Emre orada çalıyorsa. Onun yanında takılırım belki açarım. Bilmiyorum. Bakacağız. Biraz daha dolaşayım. Ben yine tezgahtayım. Bu sefer karşıya kurdum. Vallahi 2 saat oldu. Saat 12'de kurdum. Şu an saat 2. Gene bir 3000 yen yaptım. Ayrıyetten hamur verdiler. Şöyle hamurlardan verdiler. Yine tatlı bir şey. Olsun. Bugün akşama kadar durmayı düşünüyorum. Polis kovsa da başka yere gideceğim. Yine takılacağım yani buralarda. Bakayım. Havalar düzeliyor. Bir hafta güneşli, bir hafta buradayım ben. Polis ablamız gidiyor şurada. Vallahi ucu ucuna yakaladım. Görür görmez kapattım. Ama kazanç iyi ya. 5500 falan oldu şu an için. Polis bir dolaşsın. 5 dakika sonra tekrar açarım. Durmaya devam. Karşımda şey var. Sihirbaz var şurada. Cübbeli olan. Şurada bir tane gitar vardı. Onu toplattırdı, kaldırtırdı. Öyle şu an. Bak topçular falan vardı karşıda. Onları da kaldırtırdı. Kovalıyor herkesi böyle. Bir 10-15 dakikaya açarız herhalde. Ortalıkta dolaşacak gibi.
Polis geldi tekrardan. Beklediğim yerden gelmedi. Diğer taraftan girince yakalandım, kalk dedi. Tamam abi dedim. Şimdi gidiyorum Emre'nin yanına. Emre diğer köprüde de müzik yapıyordu. Bakayım ne yapmış ne etmiş. Olmadı, yavaştan dönerim hostele. Bugün iyi ya. 7000 mi 8000 mi o civarda bir şey kazandım. Biraz ortalık karıştı, anlamadım da. O bozuk verdi, öteki o az para verdi, diğeri fazla verdi falan derken hesabım şaştı. Olsun. Buralar hep pavyon, bar falan. Bak burada. Burası fazla duyamazsın böyle şey. Ses ama motor sesi. Burası Emre'nin köprüsü. Herkesin kendi köprüsü var. Orası biraz şey gibi. Piç gibi, herkes orada. Burada bizim
Like the rivers flows, shoulder to the sea, and darling, so we go. Some things were meant to be. Take my hand, take my whole life too, 'cause I can't help falling in love with you.